Ve bugün yine Adıyaman'a doğru yol aldık, gidiyoruz. Şu an Adıyaman'ın içindeyiz. Adıyaman'da malzeme depomuz var. Orada malzemeler dağıtılıyor. O deponun erzak alışverişiyle ilgileneceğim inşallah. üç dört gündür bu şekilde gelip gidiyoruz. Birkaç gündür deprem olduğundan daha doğrusu bu yana flash belleği çıkarmıştım. Herhangi bir şey çalmıyordum. İnsan içinden gelmiyor gerçekten. Bugün çocuklar dediler ki, çocuklar da benimle geldi, baba şöyle bir ilahi dinleyelim dediler. Ve bu müzik çıkınca gerçekten çok duygulandım. İçim parçalandı. Böyle bir zamanda, böyle bir coğrafyada Adıyaman gibi yerin yerinden oynadığı bir yerde hakikaten insan duygulanıyor. Tabii Allah razı olsun. Devlet olarak, millet olarak elimizden geleni yapıyoruz. Ama yaşananlar hakikaten hafif şeyler değil. Ama şükretmemiz gereken bir şey de var elhamdülillah. Bize gelen bu musibet direkt Cenab-ı Allah'ın eliyle geldi. Ya kulların eliyle olsaydı ne yapardık? Allah muhafaza. Allah'tan gelen baş göz üstüne, ala razi vel ayn, sersera serçava. Yaralarımızı saracağız inşallah hep birlikte. Maddi manevi inşallah millet olarak, ülke olarak, ümmet olarak ayağa kalkacağız. Birlik ve beraberliğimize sımsıkı sarılacağız İnşallah. Rabbim gidenleri inşallah günahlarını affetsin. Rahmetiyle onları kucaklasın. Merhametiyle muamele etsin. Onları şehadet mertebesine erdirsin inşallah. Geriden kalanlara sabrı cemil nasip etsin. Hele hele ailesinden bir sürü kişi kaybedenler var. Öyle aileler var ki bir ailede sadece bir kişi kalmış. Hakikaten zor. Onların yanında da olma günü, onların dertleriyle dertlenme günü, onların çilelerini paylaşma günüdür. Onları kucaklama günüdür inşallah. Cenab-ı Allah Cenab-ı Allah inşallah onlara da sahip çıkmayı nasip etsin inşallah. Bu şekilde böyle bazen insanın içi düğümleniyor, insan üzülüyor ama ne yapacaksın? Dediğimiz gibi musibete karşı sabretmek, nimetten dolayı şükür etmek, kadere rıza göstermek, Allah'tan gelene baş göz üstüne demek boynumuzun borcudur. Allah sabredenlerden ama aynı anda sabredip pasif bir şekilde kenara çekilenlerden değil, sabrederken koşuşturanlardan eylesin inşallah.